Efendim hayırlı mübarek olsun. Aleykümselam efendim. <laughs>
Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Amin inşallah. Teşekkür ederiz.
Dualarınız, gayretleriniz Rabbim de elhamdülillah nusretini gönderdi ve bugünlere geldi.
Elhamdülillah hakikaten nasıl bayram yaptık. Bugün akşam namazını Ayasofya'nın önünde kıldık. <laughs> Size de dua ettik. <laughs> Elhamdülillah.
24'ünde de biz orada oluruz.
Doğrusu ilk defa bir Sungur abinin vefatından sonra bizi davet etmiştiniz. Orada söylemiştiniz bir zemini hazırlanması lazım diye. Ve hakikaten hazırlandı, hazırlandı, hazırlandı ve geldi elhamdülillah. Allah razı olsun. Nasıl dua edeceğimizi bilemiyoruz.
Allah razı olsun.
Burada arkadaşlar var, beraberiz. Sait Bey.
Kardeşlerime çok çok selamlar inşallah.
Aleykümselam. Bizden de herkese hürmet ederiz, selam ederiz. Ve